Merhaba sevgili kardeşim. Yaşamımızdaki inişler, çıkışlar, sıkıntı ve üzüntüler, ihtiyaç ve eksiklikler. Biliyor musun? Hepsi imanımızın eksikliğindendir. Hala Tanrı'nın yapabilecekleri konusunda şüphe duyan ikinci bir ruhsal varlık taşıyoruz. İmanını zayıflatan bu şüpheci ruhu çıkarıp at. O sana yapışmış. Onunla birlikte asla başarılı olamayacaksın. Sadece Tanrı'nın gücüne, yüceliğine ve yapabileceğine inan, iman et. Göreceksin. İşlerin nasıl yoluna girdiğini, sağlam ve kararlı adımlarla nasıl ilerlediğini Tanrımız sana gösterecek. Çünkü İsa Mesih Matta 28 bölümünde 18. ayette gökte ve yerde bütün yetki bana verildi der. Bu yüzden sadece ona imanda, onun sözleriyle güçlen ve güçlü kal. Hadi şimdi imanımızı güçlendirmek için kutsal kitap okuyalım.